Ölüm dediğin götürdü padişahları. Önce fanlar gider sonra arkadaşların. Ağlayan bir tek olur arkandan en son validen. Yaptığın her şey için olsun lütfen ailen. Lütfen. Arama uzakta, hiç değiller uzakta. Harbi sırttan vuracak olanlar yanında tuzakta. Yanında araftaydım, ellerinde kurakta. Hayatı ilk anladığımda benle bendik sokakta. Kirli geçmişim, her gece bir yetmişim. İstediğiniz hayattan benim vazgeçişim. Her sene sonunda bir dostumu kaybetmişim. Hep boşluğa dalıp öyle bir çekişim var. Şimdi çatışma, dört köşede çatışma. Kazanan abiler kardeşler vurunca olmuş baretta, ellerinde oyuncak, senlik değil karınca. Sen çalış sakın vurulma. Ömrümü çürüttün gangsta life. Sokakta önemli değil tabi insta like naga. Tutarsa elinden bu gangsta life, bırakmaz vurur tüm darbeler sana. Gelir üzerine duvarlar, kimsen yok yanında. Ölüler kervanında, kendimi bulduğum tek yer gangsta life. Bagaj diyorsun keleş, ediyorsun ateş. Gördüğümü mü bileyim dinlediğimi mi kardeş? Bize hiç inandırıcı gelmiyorsun kardeş. Vefa denen ağır yüktür taşıyamadın kardeş. Atış serbest, götün yerse kardeş. İstersen kafes, pes edendir kalleş. Güllük gülistanlık oldu sanıyorsun her şey ama hayatının karmasını bilmiyorsun kardeş. Sırtımda yara var, emanet izleri, en illegal tarafımı senden gizledim. Her gün izledim, bu gözlerimle izledim. Uyandığımda ben genelde olmuyor gündüzleri. Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden? Bir aşk harbiden, çıkar mı lan partiden? Belki nadiren, belki bu benim badirem. Yokluğum sana koyarsa ben miyim lan kaybeden ha? Ben miyim lan kaybeden ha? Hiç olmadım kaybeden. Ömrümü çürüttün gangsta life. Sokakta önemli değil tabi insta like naga. Tutarsa elinden bu gangsta life, bırakmaz vurur tüm darbeler sana. Gelir üzerine duvarlar, kimsen yok yanında. Ölüler kervanında, kendimi bulduğum tek yer gangsta life.
Geliyoruz partine davetsiz canım, konuma gerek yok, gönüllerdeyiz. Yaşanmadı bir tane bahsettiğiniz, yaşadığımız sürece oyuna dahiliz. Evet bebek geldik yine biziz, asla keyfime vermiyordum taviz. Duymadın galiba çalıyordu telsiz, çetemete değiliz hepimiz aileyiz. Serseri serbest stilim, pastadan payımı isterim. Çok istedim ama gelmedin, siz uyurken geceyi dinledim. Kovalamaktan akıyor hep terim, emin ol cana hepinizi tek yerim. Tek silahım var baba yüreğim, o da tutukluk yapamaz bebeğim. O da tutukluk yapamaz bebeğim. Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok. Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok. Av mevsimi başlasın kaya, sen nasıl bir makinasın? Ver yansın dayı vur patlasın, denk gelmesek de illa duyarsın. Sensin bu alemde harbi varsın, daptaracıksın, dikkat et canın acımasın. Al bunu torunlarına anlatırsın, izler kalır izler kalırsın. Vurmadım dostumu durdum dimdik, şükürler olsun mermi gibiydik. Gidenlerin üstüne mumlar diktik, teker teker hepsine üfledik. Hakkını veremeyen adımızı verdi, patladı mermi başlıyor parti. Harbiden iki zara yüz bin verdi, keşke sana bir şey içirmeseydik.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı?
Hayırdırın ha Ekrem abi. İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun? Anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor, kendi payına amına koyuyor.
Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. dokuz ay İstanbul, üç Bodrum, dah çeken Neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Üç ay İstanbul dokuz Bodrum'da. Keke neredesin oradan aldıralım.
Yarram yarram hele valla. Ben de öleceğim diye bir de.
Kötü mü?
Ya mal mısın oğlum?
Kerem sen kız, sen kız olsan Kerem'in Osman'ın profili görsen gidip engellemez misin?
Osman'ın profili ben kız olsam
Ben olsam vallahi giderim direkt engellerim kanka.
ya sen- kanka ben kız olsam Osman'a direkt veririm bu.
Aynen öyle abi, bak işte bak Kerem de biliyor taktiği. Yavuz mal amına koyayım.
Kanka neden Osman neden yüz vermiyorlar biliyor musun? Ben biliyorum, sen bilmiyorsun ama.
Niye?
Ben yüz vermiyorum.
Yılların verdiği tecrübeyle ben bunu anladım.
Evet değil Kerem Bey.
Neden kanka?
Niyeyse Osman bütün kızları tehdit ediyor abi.
Var mı?
Osman istese kız arkadaş, Osman istese kız arkadaş yapar der. Ben de benim sevgilim olacak yoksa ananı ararım. Bacına, bacına polis gönderirim.
<laughs>
Babanı, babanı metten içeri attırırım. E, amcanı, amcanı kokain bağımlısı yaparım. Der abi kızı sevgilisi yapar. Yapmasa yapar. Arar mesela.
Yani.
Arar kızı mesela. Senin amcan ne işte şurada Am Amanoğlu fabrikada çalışıyor. Amanoğlu fabrikaya bir ton met gönderirim. Ba- O amca da içeri attırırım der mesela. Kız, te, kızı te tehdit eder. Kız da kanka bunu olmaması için Osman'a amını götüne fotoğrafı çekip yollar.
Yavuz çocuk kızı geçti Yavuz.
Ananı sikeyim.
Bunlar